Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Sarı Beyefendi'ye arz ediyorum efendim.
Sayın Valim, Sayın Sivil Toplum Örgütlerinin temsilcileri, kıymetli protokol, sevgili hemşehrilerim. Hepinize sağlık, sıhhat diliyorum. Cenab-ı Hak birliğimizi, dirliğimizi daim etsin. Bugün beyaz baston dediğimiz engelli vatandaşlarımızın her şeyi olarak kabullendiğimiz günün adıdır. Baston, görme engellilerimizin bazen evladı, bazen kardeşi, bazen eşi ve onun can yoldaşıdır. Kimilerimize göre dört parçadan oluşan veya tek bir parça gibi gözüken, bazılarımıza göre hiç de dikkate alınmayan bir malzeme olarak değerlendirilebilir. Lakin biraz önce arz ettiğimiz gibi ihtiyacı olanlar için her şey demektir. Tabii ben şöyle söylüyorum. Engelli kardeşlerimize diyorum ki siz engellendiniz ve kurtuldunuz. Lakin kendine güvenenler, o engellileri görmeyenler, hayatın bir zerresine bakarak dünya yaşamını sürdürenler ve de cümlemiz engellenmeye birer adayız. Tabii bir de şöyle bakmak lazım. Özellikle görme engelliler için söylüyorum. Bakmak farklı bir şey, görmek farklı bir şey. Bakarak görmeyenlere de efendim, onları da sizlere havale ediyorum. Hele hele de bedeniyle, duruşuyla, tavrıyla adam gibi olup da gönlü görmeyenleri de yine size havale ediyorum. Cenab-ı Hak hepimizi gururdan, kibirden muhafaza eylesin diyorum. Kibir veba gibidir. Bir tutulmuyor yönesin. Kudretin kendinde Olduğunu zannedenler, efendim, kul olduklarını unutanlar, dününü hesap etmeyenler, bugündeki varlıklarının nereden geldiğini bilmeyenler, işte onlar hayata bakıp da kendilerini özellikle görmeyenlerdir. Öyle yaşamaktansa Musa gibi yaşamanın daha evvel olduğuna inanıyorum. Ben Musa'nın da görmediğine inanmıyorum. Diyorum ki Musa, biraz önce sen bizim geldiğimizi nereden biliyorsun? Selam vermedik, merhaba demedik. Ama hoş geldiniz Sayın Başkanım diyorsun. Gecenin saat 12'sinde beni arıyorsun. Sen bir numara çekiyorsun ama efendim diyorum, gülüyor. Aslında benim söylediğim şu. Ben de biliyorum Musa'nın görmediğini. Fakat Musa'nın bu dünyaya gönül gözüyle baktığına inanıyorum. Gönlüyle, sevgisiyle ve de insan sevgisiyle baktığı için Allah ona o kudreti, efendim, o imkanı veriyor. Bu manada ben kardeşlerimizin gününü kutluyorum. Onlara sağlık, sıhhat diliyorum. Tabii çok yakında ayrı bir binaya taşınacaklar. Her türlü konforuyla, doğal gazıyla, ısıtmasıyla, soğutmasıyla ve imkanlarıyla, efendim, daha geniş imkanlarıyla başka bir mekana efendim taşınacaklar. Eminim ki ben orada daha rahat edeceklerini düşünüyorum.
Biz inanmıyoruz.
Evet. Ne dediğini anlamadım ama kim olduğunu da bilmiyorum. Biz inandığımızı yapıyoruz. Birilerinin inanması veya inanmaması bizi bağlamıyor. Biz önemli olan hesabı Cenab-ı Hakk'a vermenin mücadelesini veriyoruz. Koltuğumuzun sevdasında, efendim, rahatlığımızın, huzurumuzun kaygısında değiliz. Yeter ki şu Amasya'ya bir işler yaparım ve Amasya'nın Duasını alalım. Onun derdindeyiz. Onun efendim, ahirete müteallik hesabının verilmesinin kaygısını taşıyorum şahsen ben. Bu manada da elimizden geldiği kadar hem engelli arkadaşlarımıza ve şehrimize hangi imkanların sağlanması gerekiyorsa o imkanları sağlıyoruz. Evet, Cenab-ı Hak hepimizi kazadan beladan efendim muhafaza eylesin diyorum. Birliğimizi dirliğimizi daim eylesin diyorum. Hepinize saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Hepinize sağlık, sıhhat diliyorum. Teşekkür ediyorum.